Arkadaşlar merhaba. E, Startup mı, yani küçük ölçekli işte başlangıç aşamasındaki şirketler mi yoksa büyük kurumsal şirketler mi sorusunu bolca alıyoruz. E, geçen haftalarda yaptığımız bu kariyer koçluğu e, oturumlarında da çokça konuştuk bu konuları. Bu kariyer koçluğu kısmına da bir parantez açayım hemen. E, çok fazla başvuru oldu arkadaşlar. İlginiz için teşekkür ederim. Yani bu e, deprem yardımı sebebiyle biz herkese açmıştık bunu. Normalde sadece yeni mezun arkadaşlara ücretsiz olarak yaptığımız bir etkinlikti. Çok fazla ilgi olunca bazı arkadaşlar artık geri çevirmek zorunda kaldık. Benim de zamanım çok kısıtlı. Eğer önümüzdeki aylar için, muhtemelen bayram sonrası olur, bu dönemler için kayıt olmak isterseniz bana LinkedIn ya da Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz. yirmi dakika boyunca görüntülü olarak sohbet ediyoruz. Yani sorularınızı soruyorsunuz. Onlara cevap bulmaya çalışıyoruz. Herkese cevap dönmüyorum arkadaşlar bu LinkedIn ve Instagram mesajlarında. Sadece bu danışmanlık hizmetine uygun arkadaşlar olması önemli. Yani işte adam kırk beş yaşında bana yazmış yazılıma nereden başlayayım diye. Böyle bir soruya ben yani o yirmi dakikayı çok daha farklı bir şekilde verimli kullanmayı tercih ediyorum. Özellikle genç arkadaşlarımız için yaptığımız bir etkinlik bu maalesef. Şimdi bugün konuşacağımız konu startup mı, kurumsal mı konusu. Biraz böyle farklı bakış açılarıyla bakacağız. Bugün aslında bir varsayımımız olacak. Bu varsayım da şu: normal P E T'ten giden bir üniversite öğrencisi için aslında gideceğiz. Yani adam üniversite sınavına hazırlanmış, üniversiteyi kazanmış, bir diploma almış ve buradan işte yirmi iki yirmi üç yaşında bir e, yazılımcı adayı e, olarak bir yola çıkacak. Bu kişi için konuşacağız. Sonra bir genel olarak da e, konuşacağız. E, arkadaşlar e, en öz olarak söyleyebileceğim şey bu podcast için e, genç dönemlerinizde ne kadar çok sorumluluk alabileceğiniz bir ortamda bulunursanız o kadar e, faydalı, kârdasınız. E, bu maddi kazanç anlamında da böyle. Çünkü e, yaşla birlikte kariyerinizde de ilerledikçe daha e, farklı düşüneceksiniz. Daha farklı bir tahammül seviyeniz olacak, daha farklı bir mental performansınız olacak, farklı bir e, sorumluluk algınız olacak falan filan diye düşündüğümüz zaman erken dönemlerde en mantıklı e, yol bizim açımızdan çok sorumluluk alabileceğimiz startup vari şirketler olmalı. E, bu startup vari şirketten kastım illa işte çok küçük şirketler olmasına da gerekmiyor. Yani bu üç dört kişilik gerçek anlamda yeni kurulmuş bir e, bünye olabilir. Ama yirmi beş otuz kişiye ulaşmış, yine işte belli yatırım alma seviyesinde o startup ruhunu kaybetmemiş, e, ortamlar yine bizim için ideal olabilir. Burada sorumluluk kelimesinin altını çiziyorum. E, genelde e, çok büyük şirketlerde e, acemi arkadaşlarımız çok büyük sorumluluklar alamazlar, verilmezler yani. E, bu bağlamda düşündüğünüz zaman da startup şirketler sizin sorumluluk alıp yükselmeniz için en önemli fırsat. Startup vari firmalarda e, biraz nasıl desem kendini zorlarsanız iyi paralar da kazanabilirsiniz. Bu para konusu da çok değerli. E, yani kariyerinizin ileriki dönemlerinde çok iyi paralı şirketler, çok iyi paralı işte sorumluluklar size biraz bazen uzak da kalabilir. Çünkü e, yeri geliyor biz işte startup kültüründe e, çok fazla fazla mesai yapabiliyoruz. Biraz böyle hani sosyal hayatımızdan da verebiliyoruz ama bunun da karşılığını alabiliyoruz. E, şimdi otuz beş kırk yaşına gelmiş iki çocuklu, üç çocuklu bir aile babası kişisinden böyle bir performans beklemek her zaman e, makul olmuyor. Bu bakış açısıyla baktığınız zaman eğer biz enerjimiz yerindeyken, yani gençliğin erdiği şey yerindeyken bir e, kurumsal şirkete kapak atıp oradan emekli olma fikri çok mantıklı değil. Bu e, kurumsal şirketler için <clears throat> şöyle biraz açalım. Bazen e, çok büyük marka şirketler bize çok böyle idealmiş gibi gelebiliyor. Yani isim firma adı vermeyeceğim de yani Türkiye'nin belli başlı büyük şirketlerini düşünebilirsiniz. Hepsi için aynı şeyi söyleyemeyeceğim ama e, bazı öyle şirketler var ki gerçekten devlet memuru gibi çalışıyorsunuz yani. Bütün her şey kalıplaşmış, bütün işte workflow'lar, iş yapış şekilleri, alışkanlıklar, teknolojiler, her şey çok böyle belirlenmiş. Bazı projeler için konuşalım. Buraya girdiğiniz zaman artık beş altı sene boyunca da burada böyle huzurlu bir şekilde çalışınca buranın bağımlısı olup hayatınızın sonuna kadar, emekli oluncaya kadar orada çalışacak kıvamda hissediyorsunuz kendinizi. Ee, şöyle bir örnek de verebilirim size. Mesela Google, Microsoft gibi şirketlerde de böyle bir tehlike var. Ee, dışarıdan çok böyle size cazip, kulağa harika gelen şirketler. Ee, bazı projelere girdiğiniz zaman onların orada size verdikleri işin aslında size çok hafif geldiğini, çok tek düze geldiğini de görebiliyorsunuz. Bununla ilgili yapılan araştırmalar ve şeyler var. Nasıl desem, istatistiki veriler var. Adam mesela bir deha düzeyinde akıllı bir çocuk. Google'daki bütün o zorlu mülakatları geçiyor. Acayip taklalar attırıyorlar adama mülakatlar döneminde. Ama e, pozisyon bir senior işte front-end development, yani günün sonunda yaptığı bir React'la işte bir ön yüzle ilgili komponentler tasarlamak falan filan. Şimdi çok akıllı bir çocuk için, e, gerçekten bir iyi potansiyeli olan bir e, yetenek için bu tip e, işler, yani tek düze yapılan bir React geliştirme işi E, overqualification dediğimiz, yani haddinden fazla yetenekli olma durumuna e, sebep olabiliyor. Bu da işte mutsuz çalışanlara falan sebep olabiliyor. Yani e, toplamak gerekirse aslında burada <clears throat> bazı noktalarda ki önce bir kendinizi iyi tanımanız önemli. Nasıl bir enerjide, nasıl bir konumda hissediyorsunuz kendinizi. Enerjiniz varken de çokça sorumluluk alabileceğiniz bir yer, çokça para kazanabileceğiniz bir yer sizin için ideal olandır. Buna böyle bakmanız lazım. Yani rahat odaklı olmayın ilk etaplarda. Ee, kariyerinizin başlarında iyi paralar yaparsanız, e, onunla birlikte yatırımlar vesaireler yaparsanız zaten otuz beş kırk yaşından sonra para vesaire gibi şeylerle probleminiz olmaz. Rahat anlamında daha rahat bir dönem geçirebilirsiniz. O gençliğin verdiği enerjiyi doğru kullanın arkadaşlar. Yani çünkü yaşla birlikte sorumluluklarınız artacak. Ee, daha az tahammüllü olacaksınız. Daha ne bileyim hayatın e, şöyle işte hani emekli kafaya <laughs> biraz daha yakınsayabilirsiniz. Öyle olur böyle olur. Bu elbette kişisel bir şeydir. Çok böyle hani herkes bu yolda gidecek şeklinde düşünmeyin. Ama hayatın bazı gerçekleri var. Yani kırk yaşındaki bir adamla yirmi yaşındaki bir adam aynı fokusa sahip olamayabiliyor bir kod yazımı esnasında. Bazı yetenekli insanlar kırk yaşında daha da yetenekli olabilir ama e, bu realitelerin farkında olun. Yani gençken, enerjin yerindeyken saldır. Startup kuracaksan bekleme. Ee, işte bir şirkette sana gerçekten büyük bir sorumluluk mu yüklendi? Aman abi altında ezilirim, aman rezil olurum falan filan diye düşünme. Giriş yap. Bir şekilde vur kır parçala, e, o maçı kazan e, şeklinde söyleyebiliriz. E, şimdi genç arkadaşlar için böyle söyledik. Yani normal standart bir path'ten gidiyorsan en ideali senin bir startupta başlaman e, ve bu şekilde kariyerini şekillendirmen. Stajlar için de bu böyle. Ama mesela yine işte otuz beş, kırk, kırk beş yaşında olup yazılıma ilgi duyup ben işte side işler yapmak istiyorum, burada işte startup mı kurumsal mı gibi düşünen arkadaşlar olabiliyor. Arkadaşlar bu e, profiller için en mantıklısı başlangıç için freelancing iş bulmak. Yani e, hayatın yine bazı gerçekleri var. Sen kırk beş yaşındasın, alaylı bir yazılımcısın. E, Türkiye şartlarında kurumsal bir yere iş başvurusunda bulunursan bir junior pozisyon için e, alınmazsın işe. E, yani startuplar bunların üzerine daha da fazla sana sorumluluk bindirir mesela. E, yine şansın zor olur. Freelancing ile bir üç dört sene en az belli bir proje portföyüne ulaştıktan sonra belli noktalarda devam edebilirsiniz. Ben bu tip profildeki arkadaşlara tecrübeyle birlikte kendi işlerini kurmayı tavsiye ediyorum. Yani belli bir birikiminiz de varsa üç dört sene bir freelancing e, Tecrübeniz de var. İşten biraz anlayan duruma geldiniz. Hayatın diğer alanlarındaki elde ettiğiniz tecrübeyle birlikte iki üç tane junior arkadaşı kiralayıp bir girişim başlatmak, bir patron olma yoluna girmek çok daha olası ve makul bir path. Çünkü yani işin çalışan olma boyutu belli bir yaştan sonra işte maaşlı çalışayım, bilmem neyim olsun modundaki bir şey biraz imkansız değil ama bir genç zihinle, genç enerjiyle kıyasladığınız zaman böyle bir profilin şansı daha düşük olmuş oluyor. Ben bu kanalda size realist bakıyorum arkadaşlar. Yani toz pembe şeyler çizmek de kolay ama e, hayatın gerçekleri var, dünyanın gerçekleri var, üzerine Türkiye'nin gerçekleri var. E, her şeyi bir arada düşündüğünüz zaman e, yani günün sonunda bu da bir meslek. Herkes yazılımcı olmak, yazılımdan para kazanmak zorunda değil. Şartlar senin yönünde iyi devam ettiyse kendini de tanıyarak o şekilde devam et. Şimdi son şöyle söyleyerek konuyu kapatacağım. Ee, enerjin yerindeyken startupta çalış, çok para kazan şeklinde söyledim sana. Bu yine kendini tanımakla ilgili. Bazı karakterde insanlar olabilir. Gerçekten stressiz, huzurlu, rahat bir hayatı çok daha önemser. Yani maceracı tarafı hiç yoktur adamın. Gerçekten huzurdan gebermek istiyordur. Ben bunu birkaç podcast'ta daha bahsetmiştim. E böyle bir profilin varsa ne bileyim biraz işte K P S S'ye yoğunlaşabilirsin. E, ya da işte araştırma görevliliği vesaire akademik bir yoldan gidip azıcık aşım, kaygısız başım modunda da ilerleyebilirsin. E kendini iyi tanı. Türkiye gibi e, ülkelerin çalışmaya, üretmeye ihtiyacı var arkadaşlar. Yani rahatla yatarak vesaire olarak e, bu kalkınma gerçekleşmeyecek. E, eğer e, şimdi yani konuyu çok uzatmanın bir anlamı yok ama belli noktalarda e, ülkemizin de hani arabalara daha ucuza sahip olmak istiyorsak öyle söyleyeyim size çok basitçe e, üretmemiz, çalışmamız gerekiyor. Yani geri geldiği zaman o startup e, temposuna ayak uydurarak bir şekilde e, yolumuza devam etmemiz gerekiyor. Enerjin yerindeyken de e, bu fırsatları değerlendir, çalış, üret, güzel de para yap. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere.